Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için kanalda sevilen dizisi uzak şehir setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim bildiğiniz üzere dizimiz çok sevildi ve her hafta reytinglerini yükseltmeye devam ediyor Oyuncularımız ise Mardin'de eğlenceli çekimler sırasında olan kamera arkası paylaşımları sevenleriyle paylaşıyorlar. İşte birkaç tane bugünkü fotoğraflar videomuzda bulunmaktadır. Uzak şehir herkes tarafından çok beğenildi. Gelecek bölümlerde ise daha da beğenilecek çünkü bizleri öyle bir sahneler bekliyor ki reyting üzerine reyting alacağız. Bakalım kendi reyting rekorumuzu yeniden kırabilecek miyiz? Başrollerini Ozan Akbaba'nın ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı dizi ee, bakalım gelecek sezonda devam edecek mi? Onu da belirtelim ki kadroya yeni oyuncu dahil oluyor. Alya'nın annesi diziye geliyor arkadaşlar. Fikriye karakterine hayat veren Nursel Köse oldu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.